Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Ama kart videosu. Şu an elimde kutular var şöyle. İçinde de kartlarım var. Bu kartları size tanıtacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve şimdi videoya geçelim.
Bu senin mi?
İlkten e, şunlardan başlayayım arkadaşlar. Error finallerimiz var burada. Bir olarak Messi.
Annesi.
Şöyle. Siz de doğru arkadaşlar, Messi. İkinci olarak Ronaldo'muz var. üç Tonali. dört Foden.
Arda ben sana kamyon videoları demedim ki.
beş Ruben Dias. Ee, altı altı mı kaç mı bilmiyorum arkadaşlar. Kaçıncıdayız? doksan iki De Bruyne var. Burada Mbappe'miz var. Burada da Goretzka. Hakimi. Arkadaşlar biraz hızlı göstereyim. Çünkü videoyu bayağı yavaş çekmeyelim. Hemen şimdi geçelim. Toni Kroos var. Gene Mbappe. Alexander Arnold. Hakimi. Donnarumma. Çağlar Söyüncü. Diogo Jota. Mbappe. Rodrigo. Ansu Fati. Hakimi. Tonali. Courtois. Sancho, Alvarez, Lukaku, Haaland, Foden, Gabinga, Gabinga, Dybala, De Bruyne, Kimmich, gene Sancho. Japonlardan en iyisi Son, Iniesta, Thomas Müller, Casemiro, Ruben Dias. Şimdi arkadaşlar bu kartları tanıttık size. Şimdi bu kartları tanıttık size. İkinci olarak da mavi kut mavi kartlarımız. Burada yetmiş beş tane var. Burada da bunlardan da Euro finallerden de otuz yedi tane var. Şimdi bunlara geçelim. İlk başta Pele'miz var. Pele'yi şöyle yanıma koyayım. Ondan sonra Ronaldinho'muz var arkadaşlar. Şöyle. Bunu da yanıma koyayım. Ondan sonra Maradona var arkadaşlar. Messi'm var.
Mbappe, Gerrard, Antony, Lewandowski, Benzema, Rome- Romero, Kimmich, Hagio Sanchez, Kimpembe, Willian Arão Fenerbahçeli, Molina, Michel Platini, Haaland, Salah, Agüero, Diego Rossi, Ha Hakim Ziyech, Ivan Perisic, Dembele, Rashford, Muhammed Kudus, doğru okumuşum. Bu ismini okuyamadım arkadaşlar. Okuyanlar varsa yorumlara yazsın. Ona göre bakacağım. Snyder, Brais Mendes, Hakimi, ondan sonra Emiliano Martinez, Luis Diaz, Emiliano Martinez, Rafinha, Rob Firmino, Gerrard, ee, bunu da okuyamadım. Gene Gerrard, Ansu Fati, Oyarzabal, Memditi okuyamadım. Hagüsün Jung, Bukayo Saka, Muhammed Kudus, Ritsu Doğan, Achraf Dari, De Bruyne, Ferran Torres, gene aynı. Beh Mehdi Terim, Moliano, Yaya Toure, gene Pele, Pele, Diego Rossi, Diego Rossi, Neymar Junior, Min Heung-min Son, Vieira, gene Son, gene Vieira, Nkunku, Diego Rossi, Diego Rossi, Alexander Arnold, Eto'o ve teknik traktörümüz tam üç kart değerinde arkadaşlar bu teknik traktörü. on yedi tane yıldızlı Kim Ancoletti, Michael Alessio Van Persie. Yani bu kartları da şimdi size tanıttım arkadaşlar. Neymar'ı şöyle alın. Pelelerimiz şöyle gelsin. Bunları topluyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı toplama. Dağıtıyorum, topluyorum. Dağıtıyorum, topluyorum. Şöyle topluyorum. yetmiş beş tane kart var arkadaşlar. Siz olsaydınız toplar mıydınız? Yazın. Diyorum. Çok salakça bir şey söyledim. Neyse. Hemen ben toplayayım şunları. Ya ben böyle tek tek niye alıyorum?
Dur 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 dur. Dur arkadaşlar. Hı. Tamam. Topladık arkadaşlar. İlk olarak da şimdi bunlar toplayacağız. Palio Rossi, Agüero nerede Agüero? Agüero, Agüero. Agüero, Neymar. Ondan sonra Salah. Salah'tan sonra kim geliyor? Michael geliyor. Ondan sonra Romero. Haaland geliyor. Lewandowski geliyor. Benzema geliyor. Mbappe geliyor. Messi geliyor. Maradona geliyor. Ronaldinho geliyor. Pele geliyor. Şimdi ben bunları bağlayayım arkadaşlar. Anam, anam, anam. Kartlar dağıldı. Dağılmayın lan. Biraz bağlaması zor oldu. Şimdi arkadaşlar videomuz bitti. Videonun sonuna geldik. Kartlarımı gördünüz, artık biliyorsunuz kartlarımı. Sizde kartlar var mı? Error final mi var? Ondan sonra evet şunlardan mı var? Yani yazın yoruma. Bakacağım arkadaşlar. Yalnız bu arada arkadaşlar yoruma kart yazanlara kalp atacağım ona göre. Görüşürüz.